Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün tekrardan sizlerle beraber Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz üzere oyun bize ücretsiz hediyeler verdi. yedi tane mega kutu, kırk iki tane de Star Drop. Tabii benim iki tane daha farklı hesabım var. Toplamda bir e, yaklaşık yirmi bir tane mega kutu, bir yüzden fazla da yüz yirmi tane falan da Star Drop açacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Eee... Böyle bir video olacak, bakalım neler çıkartacağız hesaplarımıza. Eğer o iki tane hesabı beğenirseniz, güzel şeyler çıkarsa sizlere çekilişte verebilirim. Bunu da sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum. Öncelikle şurada dört tane çıtırımız var, rastgele star hediyesi. Bunu bir ezelim değil mi? Bastım abi. Ender. Okey. Gizemli. Direkt gizemli. Süper Ender'den değil. Direkt gizemli. Okey. Gizemli. Gizemli. Gizemli de kaldı abi. Bakalım ne verecek. Bastım. Bir tane oyuncu simgesi verdi. Okey. Bir daha bastım arkadaşlar. Ender. Süper Ender yazdı. Süper Ender yükselmedi. Sıkıntı yok. Bunlar zaten çerez dediğim gibi. Bir tane daha bastım. Ender. Yüksel. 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 Yükselmedi. Sıkıntı yok. Önemli değil. Önemli değil. Abi bir kere daha basıyorum. Son. Ender. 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 Evet. Hiçbir şey vermedi. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Bu kırk iki tane Star Drop'u ezeceğim ki bundan bir şey vermesin. yedi tane mega kutudan güzel bir şeyler çıkaralım diye bastım abi. Ender. Ender. Sağ, sol. Ah be, hiçbir şey vermedi abi. Şimdi ben bir tane video çekmiştim. Bazıları şey demiş. Abi benim ismimi niye okumadan açtım falan kutuları demiş. O yüzden bir dakika telefondan bakıyorum. İsmimi oku diyen varsa abi hemen okuyarak bu kutuları onlara göndermek istiyorum. Hemen bir saniyenizi istiyorum. Abi e, Hayır B S benim için açar mısın demiş. Hayır B S sağ, Hayır B S sol, Hayır B S sağ, Hayır B S sol. Olmadı. E, Emre X edit için açıyorum. Emre sağ, Emre sol, Emre sağ, Emre sol. Olmadı. Abi başka kimin için açabilirim? Yağız Gökçeoğlu benim için açarmışsın demiş. Yağız Gökçeoğlu sağ, Yağız Gökçeoğlu sol. Sağ, sol. Süper Ender diyor kaldın Yağız. Troxy için açmak istiyorum. Troxy sağ, Troxy sol, Troxy sağ, Troxy sol. Sol sağ. Hiçbir şey çıkmadı. Sıkıntı yok. Ee, Rank Locks için açmak istiyorum. Sağ. Rank Locks sol. Rank Locks sağ. Rank Locks sol. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, Nisa için açıyorum. Nisa sağ, Nisa sol, Nisa sağ, Nisa sol. Hiçbir şey çıkmadı.
İsminan için açıyorum. İsminan sağ, İsminan sol, İsminan sağ, İsminan sol. Hiçbir şey çıkmadı. Shadow Knight yani Aras için açıyorum. Shadow Knight sağ, Shadow Knight sol, Shadow Knight sağ, Shadow Knight sol. Destansı ah be. Piper'cık için açıyorum. Piper'cık sağ, Piper'cık sol, Piper'cık sağ, Piper'cık sol. Hiçbir şey çıkmadı. Rüzgar için açıyorum. Rüzgar sağ, rüzgar sol, rüzgar sağ, rüzgar sol. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, kimin için açalım arkadaşlar? Hemen şu anda yazın. Sizler için de kutu açıyoruz. Haberiniz olsun. Ee, bunda Hira sağ, Hira sol, Hira sağ, Hira sol. Destansı tamam okey. Elif sağ, Elif sol, Elif sağ, Elif sol. Bir şey çıkmadı. Artık yeter. Yeter. Herkes için açtık herhalde. Dur, Y T Mustafa için açıyorum. Sağ, sol, Y T Mustafa sağ, Y T Mustafa sol. Olmadı. Tutmadı. Demek ki her zaman tutmuyormuş arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, başka kimin için açabiliriz diye bir düşüneyim. Başka kalmadı herhalde ya. Kaldıysa unuttuysam kusura bakmayın arkadaşlar diyorum. Sağ, sol, sağ, sol olmadı. Kendim için açıyorum şimdi. Hızlı hızlı gömelim arkadaşlar. Videoyu uzatmaya gerek var mı? Tabii ki de yok. Hadi lan. Ama hiçbir şey çıkmadı. Bir dakika. otuz tane açtık lan. Hadi bir şey ver artık. Mega kutuya mı saklıyor acaba hepsini? Süper Ender'den yükselmiyor abi. Evet, Süper Ender'de kalıyor chat. Bir dakika. Bir dakika, bu oyunun ayarları bozulmuş. Bir şeyler yapmamız lazım. Bir yardımcı olun. Bana bir yorumlara yazın abi şöyle aç diye. Göz, burun, ağız, burun, göz, mücevher. Göz, göz, ağız, burun. Cık, olmadı. Yemiyor arkadaşlar maalesef, hiçbir şey vermiyor. O yüzden şöyle bir şaşırtmak istiyorum, böyle farklı bir şeyler denemek istiyorum. Şuraya basalım. Bastım. Bastım. Destansiye kadar yükselttik ama bak yine iyi. yüz tane güç puanı. Buraya bas. Buraya bastım, bak burada destansı oluyor. Oğlum yoksa bug'ını mı bulduk? Gizemli. Bastım. beş yüz altın okey bak. Bastım buraya tekrar. Bir daha bastım. Bir daha bastım. Her zaman yemiyor arkadaşlar o taktiği. Sağ, sol, sağ, sol. Destansı bak. Yine yedi o taktiği bu arada. Byron'un emojisi açıldı. Gayet güzel. Oğlum bayağı şey açtık bu arada. Ama hepsi boş. Evet. Bu alttan basınca destansı garanti geliyor bak. İyi izle. Zort oldum. Zortingen. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, mega kutularımıza güveniyorum ben. Gizemli. Hadi. Bastım. Efsanevi yükselmedi. Ne verecek bakalım. beş yüz altın. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Olur öyle. Sıkıldım. Hadi hadi. Hadi güzel bir şeyler ver artık. Bastım. Yok. Yemedi. bir, iki, üç, dört.
Direkt tekte yükselsen ne var oğlum ya? Bizi böyle uğraştırıyorsun. Yalnız bayağı falan altın kastık değil mi? Altın güç puanı falan bayağı kastık. Sağ sol sağ sol. Olmadı. No. Abi bizim niye şansımız yok bugün ya? Duşta aldık, anlamadım. Her neyse sağ sol üst alt şlak. Vermiyor. Vermiyor. İnat etti inat etti vermiyor. Mega kutudan vermen lazım ama ben sana söyleyeyim. Böyle olmaz. Sağ sol sağ sol sağ. Olmadı. bir, iki, üç, dört. Ritim bozduk ama. bir, iki, üç, dört. Olmadı. Sağ oğlum ne ya? Bu arada bitmiyor. Bagam soktuk lan kutuyu. Bitmiyor ha. Maşallah. Dedim ve bitti. Evet bitti. Şu A üç yüz güç puanı da burada varmış abi. Güzel. Şunu da alalım. Bayağı bir güç puanıyla altın kastık gördüğünüz üzere. yedi tane mega kutumuz var. Güzel bir şeyler çıkar diye bastım. Şimdi nereden vuracağız biliyor musunuz? Bak şunu geçen videoda nereden vurmuştuk? Gözünden vurmuştuk galiba. beş yazdı. Güzel. Yine iyi. dört. Parla. Parlarsın. Parladın, çok iyisin. Ben bir karakter istiyorum. Verdim mi kardeşim onu? Frank verdi. Mağara adamı Frank. Oğlum bu bizde yok muydu lan? Allah Allah. Neyse sıkıntı yok. Bir tane emojisini açtık. Hiç önemli değil. Gayet iyi. Diğer gözünden vurdum. üç yazdı. Diğer gözü uğursuz arkadaşlar. Diğer gözünden vurmayın sakınlıkla. Kesinlikle. Kaşından vurdum. iki. Abi yukarı doğru çıktıkça kötüleşiyor. Ben bunu aldım. Dedim ve yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Hay. Şu alttan vurmam lazım. Bastım. Evet bak altlar beş yazıyor. Üstler iki üç yazıyor. Parladı, çok iyi parladı. Hadi lan bir şey ver. Abi kostüm verdi. Yıldız Çeli verdi. Yapacak bir şeyimiz yok. Ben kostüm istemiyorum. Lütfen bana bir güzel bir şeycikler ver. Kostüm verme, karakter ver. üç yazdı. üç yazdı. Bizim bu şansımız ne olacak chat? En üstten bastım. beş yazdı bak en üstte. dört, üç parla. Parla. Parlamadı. Ah be. Abi şansımız yok ve bitti kutularımız. Ee, ne çıkardık? Hiçbir şey çıkaramadık karakter olarak. Kostüm çıkardık tek bildiğim kadarıyla abi. Başka da bir şey çıkmaz zaten savaşçı olarak. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yapacak bir şeyimiz yok yani abi chat. Neyse sıkıntı yok. Bizim yan hesaplarımız var. Şimdi yan hesaplardan birine girip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi İsmiran adlı takipçimizin hesabındayız. Bunda da bayağı bir star hediyesi var dedi. Abi açar mısın dedi. Ben dedim kardeşim ayıpsın dedim. Hızlıcana kırk iki tane star drop'a girişiyorum. Bak tamam mı? Sağ sol sağ sol. bir iki üç on tane böyle bir yapıştıracağım. dört beş, altı, yedi, destansı, sekiz, o yüz kredi, dokuz, on. Bir tane daha açayım hatta, on bir. Tamı tamına otuz bir tane kaldı arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sağ sol yapıyoruz. Sağ sol sağ sol. Bu çok iyi. Gizemli geldi ilkten. Sağ sol sağ sol. Sağ sol sağ sol. Abi istek atmayın adama. Destansı. Ta Lan. Hah. Sağ sol sağ sol. Hızlıca açıyorum. Bu star drop'ların çünkü bizim için bir önemi yok. Yani efsanevi çıkmama ihtimali çok fazla olduğu için hızlıcana giriyorum. Çünkü video bayağı uzatmak istemiyorum abi. Çıkarsa zaten görüyoruz. Ben mega kutuları merak ediyorum. Mega kutu benim için daha önemli. Destansı yine. Vallahi güzel altın kasıyoruz yalnız. Güzel altın ve güç puanı kasıyoruz, onu söyleyeyim. Şöyle hızlıca açalım abi. Bak böyle hızlı açan bir YouTuber gördüyseniz abi aşağı yazın. Deyin ki böyle para harcayacağım, böyle hızlı açan varsa yazın abi. Ender, Süper Ender. Yüksel artık be. Hadi bize vermiyorsun, takipçimize ver bari oğlum ya. Brawl Stars yaptığın ayıp ama. Bak çak çak çat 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 çat. Basıyorum, yok abi, hiçbir şey vermiyor Brawl Stars. Ya biz bunları yavaş açsak video süresini uzatırız sadece. Hiçbir şey yapamayız çünkü vermiyor abi cidden. Bakın görüyorsunuz. İnsan bir gizemli bir efsanevi verir la. Anca destansından yukarı çıkartmıyorsun bizi yani. Hadi hadi. Abi yok, hiçbir şey vermedi. kırk iki tane star drop maalesef. Yani bizdeki şans burada da aynı geçerli oldu. yedi tane megaya bastım. Şimdi burada beş yazmış değil mi benim hesapta? Bakayım burada da beş yazacak mı? beş yazdı bak. beş garanti bura. Bura beş garanti. üç, iki parla. Parlamadı, neyse sıkıntı yok. Şimdi abi şu göz bana beş yazmıştı. Bu göz beş yazıyor mu? Sen ne diyorsun? sekiz yazdı bak, güzel bir şey verecek takipçimize. yedi. Parla. Parladı. altıda parladı var ya. Bastım. Bal kostümü geldi abi. Hayırlı olsun Viking Bal. Bir daha bastım. Mortis kostümü geldi. Çok iyisin. Çok iyisin. Bir kutuda iki kostüm aldık vallahi bak. Görüyor musun İsmiren? Abi çok iyi. Bayağı da bir rozet açtık yalnız. Şimdi şu alt da bana beş yazmıştı sanki değil mi? Hatırlıyor, doğru hatırlıyorsam. üç yazdı. Tamam, bu alt üç yazdıysa çaprazına gideriz biz de. Çapraz üste vururuz. Çapraz da üç yazdı. Demek ki çaprazlı denemeyecekmişiz. Ne deneyebiliriz? Karşısını deneyebiliriz. Paralel. Paralel dört yazdı evet. Peki paralel artı çapraz nasıl olur? Deneyelim. Bastım. altı tamam, buldum, taktiği buldum. Mücevher de bayağı kasıyoruz. bin altın şakası. Parladı çok iyi. Parladı çok iyi. Bastım.
Abi kostüm geldi yine. Ee, Brock'un kostümü Şerif gelmiş. Sıkıntı yok neyse. Yani karakter açmıyoruz ama kostüm bayağı açıyoruz, onu söyleyeyim. Nereden basalım? Tam ortasından bastım. dört yazdı. Parlayabilir mi? Parlar isterse ama parlamadı maalesef. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. İsminancım sana da birkaç tane kostüm aldık. Böyle bir açılım oldu. Hemen istersen diğer hesabımıza geçip açılımlara devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere bahsettiğim çekilişte verebilirim eğer isterseniz dediğim hesabın birine girdik. Bildiğiniz üzere ben bunu daha önceden almıştım. Şöyle kırk iki tane star drop'u hiç uzatmayacağım bu arada, açacağım direkt. Zaten hesap da benim. Ne çıkarsa artık ama sizlerin yani, öyle söyleyeyim. Buna güzel bir şeyler belki çıkabilir. Bakalım, hesap yeni, belki yeni şansı vardır arkadaşlar, öyle bir şey varsa. Şöyle şu an space sesinden rahatsız olabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Boşluk tuşuna basmak zorundayım. Ender, Ender yalnız çok kötü gidiyoruz. Yeni şans diye bir şey yok mu Brawl Stars? Yenilere özel hani bir şeyler falan mı versen? Ne yapsan? Karakter yok hesapta. Destansiye yükseldi. Yine destansiye yükseldi. Hadi. Yükselmedi. Destan... Oy! Abi like atıp abone olduysan senin için patlatıyorum kardeşim. Bastım. Hadi bakalım. Nita'nın kostümü geldi. Koala Nita. Acaba pahalı bir şey midir? Ama efsaneden çıktı. Pahalıdır da abicim hesapta karakter yok. Niye karakter vermedin ya? Simge. Oyuncu simgesi. Sıkıntı yok. Hadi bak bir tane daha efsanevi verirsin sen bize. Birkaç tane daha verirsin hatta. Abi abone olup like attıysan bastım kardeşim. Ne geldi? Hiper şarj verme Nita'ya ya. Nita'yı fullledik kardeşim, şaka gibi ya. Şimdi yine Nita, bir Nita kostümü gelir. Kafayı yerim bak. Abi bu karakter, bu hesapta Nita oynayabilirsiniz. Bak Nita'yı fullledik. Hiper şarjı var. Kostümü var. Tertemiz. Şimdi sağ sol sağ sol. Yemiyor artık. Diğer bir hesabımız daha var arkadaşlar. Onda bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Hızlıca açıyorum bunu. Bastım, abandım. Destansı hiçbir şey vermedi. Dest gizemli. Hadi bakalım. Abi aksesuar, hiper şarj. Yeter la, yeter la. Daha verme kardeşim böyle şeyler. Bastım. Poco iki tane aksesuar, şaka gibisin oyun. Allah çarpsın şaka gibisin ya. Dalga geçiyor herhalde bize. Abi bedava veriyor ya oyun. Kutuların şanslarını azaltmışlar büyük ihtimalle. Hiçbir şey vermedi. Gördüğünüz üzere. Yok, hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bastım hemen mega kutuya hiç uzatmadan. Burada bize beş yazmıştı. Diğer hesapta da beş yazdı. Bastım.
sekiz yazmıştı diğer hesapta. Burada dört yazdı. O zaman diğer gözü daha uğurlu diyeceğim. Bir tane parladı. Bir bakalım. Barley kostüm. Evet, kostüm geldi abi. Şuradan beş yazmıştı bize. üç yazdı bu sefer. Demek ki burada full altı oynayacağız ve tam tersimizi yapacağız. Bastım buraya mesela üç. Bu hesapta bir şanssızlık var. Böyle olmamalı. Bastım alta. beş. Parla. Parla. Parlamadı. No. Maalesef parlamadı arkadaşlar. Şuradan bastım. altı tamam. Parlayacaksın değil mi? Parlayacaksın. altıya parlamadı, şaka gibi. Ana. Aa bak altı yine yazdı. Parla artık, lütfen parla. Parla. Abi yok. Mega kutu kesinlikle hiçbir şey vermiyor. altıya bile parlamıyor. Hmm, parlamıyor. Maalesef abi mega kutu bir şey vermedi arkadaşlar. Ee, bakalım eğer bu hesabı isteyen olursa şöyle bir tane on tane karakteri var. Sıfır bir hesap. Onlara verebilirim isteyen bir kişiye. Hadi o zaman diğer hesabımıza geçip gelelim. Hızlıca diğer hesabımıza girdik arkadaşlar. Bu da altı yüz yetmiş kupa, on bir savaşçımız var. Hemen geldim dükkana, basıyorum Star Drop'lara. Hiç uzatmadan Süper Ender'le başladık. Ender kardeşim olur, yeriz yeriz. Ender yeriz. Yes be, şükür lan. Şükür bir tane karakter çıkardık. R T'yi çıkardık, çok iyi. Artık karakterimiz on iki oldu abi, savaşçımız. Bak bu hesaba güzel bir şeyler verebilir belki oyun. İçimden bir ses öyle diyor yani, bilemedim. Süper Ender. Kendi hesabımıza vermedi ama. İsmiran'a verdi yalnız güzel bir şeyler. Kostüm olarak. Destansı da kaldık, yükseltemedik. El Primo emoji çıktı. Ender. Ender'den yükselirsin be oğlum. Bak bir kere verince bir daha ver ya. Bir kere verdi ya, bir daha vermiyor. Öyle bir şey, öyle bir sıkıntı var Brawl Stars'ta. Ben denedim bu arada. Harbi hiçbir şey vermiyor şu an. Bir efsanevi çıkartmak ne kadar zor olabilir ya. Arkadaşlar bu arada her gün yayındayım. Yayına gelmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın eğer unuttuysanız. Bir tane emoji, emojimizi aldık. Gizemli yüksel. Hadi bakalım, güzel bir şey bekliyorum senden. Bastım. Ko- Aa! Kostüm. El Kara Corazon. Sevgililer günü. Kostüm güzelmiş yalnız ha. Bak buna üzülmedim. Hoşuma gitti bu kostüm. Fena değil. Kullanırız abi. Yenir, yenir. Tertemiz kostüm işte. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Bastım. Destansı. Pen'in emojisi açıldı. Gizemli veya efsanevi istiyorum hocam. Hocam gizemli veya efsanevi ver bize. Gizemli bastım. Abi yok. Hadi ya. Bir kere verdim, bir daha vermemezlik yapma.
Sağ sol sağ sol sağ sol. Olmadı. Sağ sol sağ sol sağ sol. Olmadı. Sağ sol sağ sol sağ sol olmadı. Bastım. Hiçbir şey vermiyor oyun. Oyun hiçbir şey vermiyorsun. Yazıklar olsun lan. Bir tane efsanevi bize çok mu gördün? Abi yine mi Barley kostümü? Aa. Yeter ama. Oyun fark ettiyseniz arkadaşlar tüm hesaplarda aynı şeyi veriyor ortalama ya. Bastım mega kutuya da hemen. Bak buradan beş yazmıştık. Diğer hesapta üç yazdı. Burada da üç. Tamam, hesabın değerleri şansları aynıysa ben şuradan basacağım. Şu kilit altı yazdı. beş yakın bir tahmin, evet. üçte parladı ama çok iyi. Bastım. Abi El Primo kostümü mü yine? Yapma ya. Bir daha parladı. Shelly kostümü bu sefer de. Şerif Shelly. Allah Allah. Oğlum niye karakter vermiyor oyun? Bir de buradan bastık. beş yazdı yine, evet. Parlamadı, yok. Yalnız bin mücevher aldık ha. Alttan vurdum. beş yazdı, dört, üç parla. Bir de parladı. Colt kostümü geldi abi. Oğlum tüm kostümleri aldık lan, hesabı dizdik. Şuradan bir tane vurdum. üç yazdı. Kaç altın ver lan o? Barley geldi yine. Allah'ım. Kafayı yerim. bin altın verdi bu arada. Çok iyi. Buradan bastım. yüz yetmiş altın, yirmi dokuz mücevher. yirmi üç T P. Hadi. Yok. Nanay. Nanay. Daha çat diye oradan vurdum. yedi yazdı. Şakasın. Hadi güzel bir şeyler var oğlum. üç elmas. yirmi altı şey parladı. Evet, yeni bir karakter, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Diyecektim ki kostümmüş. Son anda bir Zortingen olduk yani. Karakter sandım öyle gelince. Yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar tüm hesaplardaki her şeyi erittik. Sizler de eğer bu hesapların sahibi olmak istiyorsanız bana yazın, verebilirim bedavaya. Yani çekiliş yapabiliriz. Bu videomuz böyle olsun. Ee, abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.